Abi ben sarıya dönüyorum.
Ki bu saç
Abi ne olacaksa olsun <laughs> diyor. Dayanamıyorum artık. Abi bak albüm çıkaracağım, sarı olayım.
O kadar masum söyledi ki yani. Yapmamak için bahane uyduramıyorum.
Abi Allah aşkına.
Saçlarını biraz daha toparlansaydı daha iyi olur ama albüm çıkaracağın için sen de kendini iyi hissetmek istiyorsan öyle yapacaksın. Ama iyi bakacaksın saçlarına, bakım yapacaksın.
Bakmaya çalışıyorum yani.
Çok kuru saçlar bak, görüyor musun? Onun için diyorum.
Konser vardı da birkaç tane. İstanbul'u araya sıkıştırdığımızda seni de beklerim, Deniz'i de beklerim.
Tamam. Gece tabii ki.
Mutlaka. Evet.
Çağırmazsa o zaman <laughs> yakara bak saçlar.
<laughs> Yine sana geleceğim abi ya.
Hadi başlayalım o zaman. Sarışın oldun sonunda.
Çok mutluyum. Abi tonu o kadar güzel oldu ki. Ağlayacağım şu an. İnanılmaz oldu ya. Of, özüme döndüm ya Rabbim.
Biraz da ışıldatalım.
Çok güzel oldu. Sadece bunu söyleyebilirim.
Sen çok güzelsin onun için diyorum.
İnanılmaz. Ben hep bu rengi istemiştim. Yemin ederim. Şimdi ağlayacağım. Sabit abi, ellerinize, kollarınıza sağlık diyeceğim.
Canım benim, ayağına, yüreğine sağlık.
Ne diyeyim?
Yolun hep açık olsun.
Amin.
Ne yapacaktın İstanbul'a gelince?
Sen İstanbul'u bırak, nereye istiyorsan gideriz biz ya.
Konserine geliyorum.
Her konserinde seni görmek istiyorum.
Yanı valiz al. Ben de geleceğim.
Videoya da aldık abi bak. Ha. Dönemezsin ha. <laughs>